Herkese selamlar, Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Bilmedikleriniz adlı yeni seriye hoş geldiniz. İsmi bilmedikleriniz, çok takılmayın ama mutlaka söyleyeceklerim arasında bildikleriniz olacaktır. İsmine çok takılmayalım ama bu böyle devam edecek. Aragorn hakkında bilmedikleriniz, Feanor hakkında bilmedikleriniz, Birinci Çağ hakkında, Gandalf hakkında bilmedikleriniz gibi bu videoları çoğaltmayı düşünüyorum. Bugünkü konumuz ise cüceler hakkında bilmediğiniz on sekiz şey. bir. Dwarves kelimesi Tolkien'in icadıdır. Cüceler elbette Tolkien Orta Dünya'yı yazmadan önce de vardı. Kuzey Avrupa mitolojilerinde cüceler Orta Dünya'dakine en yakın şekillerinde bulunurken Avrupa söylencelerinde ve masallarında biraz daha farklıydılar. Yani cüceleri Tolkien icat etmiş değildir ama cücelerin İngilizce'de çoğul yazılımı olan Dwarves Tolkien tarafından ilk kez kullanılmıştır. Oysa bu kelime bin dokuz yüz otuz yedi yılı yapımı Disney'in Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler filminde Seven Dwarfs olarak kullanılmaktaydı. Tolkien ise çoğul kullanımda Dwarves demiş ve ondan sonra da bütün dünyada bu şekilde kullanılmaya başlanmıştır. Sonuçta koskoca Oxford'da çalışan bir dil profesörü yanılmış olamaz, değil mi? Fakat gerçek öyle değil. Tolkien yayıncısına yazdığı bir mektupta Dwarf'un çoğulu olan Dwarves'ın yanlış olduğunu, kendisinin onu hikayedeki Thorin ve diğer cücelerin kadim cüceler olduğunu vurgulamak için bu şekilde kullandığını, yani bir çeşit dil oyunu yaptığını ama kitabı inceleyen kimsenin de çıkıp kendisine itiraz etmemesine şaşırdığını söylemiş. Böylece Tolkien'in hikayedeki cücelerin kadim bir halk olduğunu hissettirmek için bilerek yanlış kullandığı Dwarves kelimesi, gerçek dünyada dil bilgisi açısından doğru olan Dwarfs'un yerine geçmiş. iki. Cüceleri Eru değil Aule yaptı. Eru yani Orta Dünya'daki ismiyle Ilúvatar elfleri ve insanları yaptı. Fakat cüceleri yapan o değildi. Cüceleri babasına özenen bir çocuk hissiyatıyla yapan Vala Aule'ydi. Herkesten gizli bir şekilde cüceleri taştan tasarladı ve onlar da onun iradesiyle canlanıp hareket etmeye başladılar. Ama kendilerine ait bir bilinçleri ve ruhları yoktu. Sadece Aule onları hareket ettirdiğinde hareket ediyorlardı. Cüceleri Aule'nin tasarladığı şekilde bırakıp onlara can yani ruh verip kendi başlarına hareket eden bilinçli varlıklar yapan ise Eru'ydu. Yani bir anlamda cüceler Aule ve Eru'nun ortak yapımıdır da denebilir.
üç. Cüceler insanlardan önce uyandılar ve ilk uyananlar içerisinde sadece bir tanesinin ismi bilinir. Eru'nun tasarılarına göre önce elfler uyanacak, sonra onları insanlar takip edecekti. Ama Aule'nin cüceleri bunu bozdu. Eru, cücelerin elflerden önce ortaya çıkmasına izin vermedi ama insanlardan önce uyanmalarına da ses etmedi. Böylece cüceler elflerden hemen sonra insanlardan çok önce uyandılar. Yedi cüce babası Orta Dünya'nın farklı yerlerinde uyandı. Bu noktada tek başlarına mı uyandılar, çiftler halinde mi yoksa halklarıyla birlikte mi uyandılar belirsizdir. Fakat cüceler eşeyli ürediklerine göre her bir cüce babası yanında bir cüce annesiyle uyanmış olmalı. Yani ilk gözlerini açan cüceler en az on dört kişiydi. Fakat bunlardan sadece bir tanesinin Durin'in ismi bilinmektedir. Diğerlerinin ne ismini ne de ne yaptıklarını biliyoruz. dört. Cüce erkek ve kadınları birbirine benzer. Kadınların sayısı erkeklere göre üçte birdir. Erkek cüceler ile kadın cüceler birbirine benzer. Dışarıdan bakan mesela bir insan erkek cüce ile kadın cüceyi birbirinden ayırt edemez. Kadın cüceler de erkekleri gibi sakallı olmalarının yanı sıra erkeklerle aynı cüsseye sahiptir. Diğer yandan cüce popülasyonu içinde kadınlar erkeklerin üçte biri kadardır. Cücelerin arasında bir soy olduğunu kesin olarak bilmekle beraber Orta Dünya tarihinde bahsi geçen bir bebek cüce ya da bir çocuk cüce yoktur. beş. Cücelerin sayıları gittikçe azalır. Cücelerin nüfusu da elfler gibi gittikçe azalır. Fakat elflerin nüfusunun azalmasının bir sebebi birçoğunun ölümsüz topraklara gitmesi iken cücelerde neden bu değildir. Hem biraz önce söylediğim erkek dişi oranının üçe bir olması sonucu doğumların azalması hem de cücelerin özellikle cüce ve ork savaşları esnasında ölmesi cüce nüfusunun da oldukça azalmasına neden olmuştur. Üçüncü çağda yaşamakta olan cücelerin sayısı birinci ve ikinci çağa göre çok daha azdır ve giderek de azalır. altı. Cüceler büyüye karşı dayanıklıdır ve ejderha ateşine dayanan tek zırh da onlarındır. Aule cüceleri tasarlarken ve onları taştan yaparken aklında bir sebep vardı. Cücelerin Melkor'un kötülüklerine ve genel olarak kara büyüye karşı dayanıklı olmasını istemişti ve cüceleri de bu şekilde yapmıştı. Bu nedenle cüceler Melkor'a karşı yapılan savaşlarda önemli bir yer edinmişlerdir. Orta Dünya tarihinde ejderhaların ateşine dayanan zırhları yapabilme kabiliyetinde olan tek halk cücelerdir.
Öyle ki bir cüce miğferine sahip olan Turin bir savaşta ejderha Glaurung karşısında ayakta kalabilen tek kişi olmuştur. Diğer yandan cücelerde deli cesareti de vardır. Ufak boylarını kat be kat aşan düşmanlara saldırmakta bir an tereddüt etmezler. Bu nedenle bir cüce hiç düşünmeden bir ejderhaya saldırabilirdi. yedi. Cüceler genelde de dayanıklıdırlar ama doğal sprinter yani koşucu değildirler. Cüceler sadece büyüye karşı değil, genel olarak fiziksel zorluklara da dayanıklıdırlar. Yani kolay kolay yorulmazlar. Bu açıdan cüceler doğal sprinterlar yani kısa mesafe koşucuları değildir. Kısa bacakları zaten onların hızlı koşucular olmasına müsaade etmez. Tam tersine uzun mesafeleri dinlenmeye gerek duymadan aşabilirler. sekiz. Güç yüzükleri cüceler üzerinde bir işe pek yaramamıştır. Büyüye karşı dayanıklı olmaları onları insanlar gibi Sauron'un ağına düşmesini de engellemiştir. Zira insanlara verilen dokuz güç yüzüğü onların birer yüzük tayfı olarak Sauron'un hizmetkarları haline dönüştürürken cücelere verilen güç yüzüklerinin benzer bir etkisi olmamıştır. Güç yüzüklerini takan cüceler daha açgözlü, daha fazla hazinelere düşkün olsalar da insanlar gibi Sauron'un kontrolü altına girmemiş, bir nevi büyük oyun bu şekilde bozulmuştur. dokuz. Cücelerin Kuzdul isimli bilinmeyen bir dilleri vardır. Cüceler genel olarak ketum bir halktır. Kendi şehirleri, kültürleri, yaşayış şekilleri hakkında başka halklarla konuşmaya da çok hevesli değildirler. Şehirleri de zaten her ne kadar başka halklara düşman olmasa da her halkın yerleşip cücelerle birlikte yaşadıkları şehirler de değildir. Yani Minas Tirith'te isterse bir cüce yaşayabilir ama Khazad-dûm'da yaşayan insana pek rastlanmaz. Fakat cüceler dillerini başka her şeyden daha fanatikçe korurlar. Cücelerin konuştukları dilin ismi Kuzdul'dur ve bu dil katiyetle bir yabancının önünde konuşulmaz ve hiçbir yabancıya bu dil öğretilmez. Diğer halkların da bu dilde bildikleri kelime sayısı da ancak cücelerin savaşlarda attıkları savaş naraları ile sınırlıdır. Cücelerin dillerini neden bu kadar fanatikçe koruma altına aldıkları da bilinmemektedir. on. Her cücenin bir ortak dilde bir de Kuzdul dilinde ismi vardır. Nasıl ki başka halkların yanında ortak dil konuşup kendi aralarında kendi dilleriyle konuşurlarsa, her cücenin başka topluluklar önünde kullandığı bir ismiyle ondan ayrı olarak Kuzdul dilinde olan bir ismi vardır. Bu Kuzdul ismi cüce öldüğünde mezarının üzerine dahi yazılmaz. Bu nedenle Orta Dünya tarihinde Kuzdul ismi bilinen bir cüce yoktur.
on bir. Cüceler suyu sevmezler. Cücelerin Aule tarafından taştan yapıldıklarını düşünürsek taş yerinde ağırdır sözü daha bir anlam kazanıyor. Cücelerin kendi dillerinde buna benzer bir özdeyişleri var mıdır bilinmez ama belki ilk başta taştan yapılmış olmaları dolayısıyla nehir, göl, deniz gibi yerleri sevmezler. Bir cücenin gemi inşa ettiği ya da nehir üzerinde dolaştığı gibi şeyleri duymak mümkün değildir. Tabi sadece bir istisna dışında. on iki. Cüceler kendilerine yapılan iyilikleri ve kötülükleri unutmazlar. Cücelerin ketum bir halk olduğunu söyledim. Bunun yanı sıra hem kişisel hem de toplumsal hafızaları da çok kuvvetlidir. Üzerinden yüzyıllar geçse bile ne kendilerine yapılan bir iyiliği ne de kötülüğü unutmazlar. Kendilerine yapılan yanlışı affedebilirler ama yine de geçmişte bırakmazlar. Diğer yandan dost bildiklerini de hiçbir şekilde yüzüstü bırakmazlar. Yeter ki o kişi onlara dost kalmaya devam etsin. on üç. Cücelerin elflerle araları pek yoktur. Bu bağlamda elflerle genelde pek iyi geçinemezler. Bunun bir nedeni daha en başta cüceler yeni yeni ortaya çıkmışken elfleri onları bir hayvan ya da Melkor'un yaratıkları sanıp avlamış olmaları olsa da asıl neden Doriath'ın yıkılışı sırasında elfler ile aralarında Silmaril nedeniyle yaşanan gerginlik, daha doğrusu savaştır. Aradan binlerce yıl geçse de hem elfler içinde bu olayları birebir yaşamış olanlar hem de cücelerin toplumsal hafızası nedeniyle bu olayın üstü tam olarak örtülememiştir. on dört. Cücelerin orklarla arası hiç yoktur. Cücelerin elfler ile arası kötüyse orklar ile hiç yoktur diyebiliriz. Gerçi orta dünyada ister insan ister elf, cüce, ent ya da hobbit olsun bütün halklar orkları daima düşman görür ama cücelerin onlara olan nefreti bir başkadır. Bu öyle bir nefretti ki onlarla yaptıkları savaşta kendi sayıları bile önemli ölçüde azalmıştır. Bu özel nefretin altında ikinci çağda Elrond'u Sauron'un elleri arasından kurtarmış olmaları yatar. Sauron bu olaya çok öfkelenmiş ve orklara, özellikle cücelere buldukları her yerde sayılarına bakmaksızın saldırmalarını emretmiştir ve orklar da bunu uygulamıştır. Böylece cüceler ile orklar arasında başka bir düzeyde bir husumet başlamıştır. on beş. Ejderhalara savaş açan tek halk cücelerdir.
Evet, böyle söyleyince kulağa çok garip geliyor ama Orta Dünya'da özellikle üçüncü çağda ejderha gördü mü tabana kuvvet kaçacak halkların aksine ejderhalarla savaşa tutuşmuş tek halk da cücelerdir. Orta Dünya'nın en kuzeyine yerleşmiş olan cüceler ilk çağda Beleriand'ın yıkımından kaçıp kuzeye gelmiş ejderhalar ile savaşmıştır. Peki savaş neden çıkmış dersiniz? Hem cüceler hem de ejderhalar aynı topraklarda yaşadığı için toprak hakimiyeti üzerine mi? Hayır, tabii ki hazine yüzünden. Skata adlı ejderha cücelerin hazinesini çalınca başlayan savaş cüceler için pek hayırlı sonlanmamıştır. Sonuçta kuzey topraklarını bırakmak zorunda kalmışlardır. Fakat onlar akıllanmış mıdır? Tabii ki hayır. Sonradan Smaug'u da alaşağı etmeye çalışmaktan geri durmamış ve bu sefer başarılı da olmuşlardır. Her ne kadar hem Skata'yı hem de Smaug'u insanlar öldürmüşse de. on altı. Cüceler öldükten sonra dirileceklerine inanırlar. Cücelere öldükten sonra ne olduğu tam olarak belirli değildir. Kendileri tıpkı elfler gibi öldükten sonra Mandos'un salonlarına gideceklerini ve her şeyin sonundaki son müziğe katılacaklarına inanırlar. Ayrıca Durin'in de belirsiz periyotlarla tekrar doğduğuna inanılır ama bu sadece Durin'e özel bir durumdur. Yani her cüce bir süre sonra Orta Dünya'da tekrar doğacağını düşünmez. on yedi. Cüceler ölülerini taşa gömerler. Gömemezlerse de yakarlar. Taştan yapılmış olmalarından olsa gerek cüceler ölülerini taştan mezarlara gömerler. Zaten kendileri de dağların içinde yaşadıklarından bu çok büyük bir sorun olmasa gerek. Eğer ölülerini taşa gömme imkanları yoksa o zaman ölüyü yakarlar ama bu çok tercih ettikleri bir durum değildir. Aksine ölüyü yakmak zorunda kaldıkları için üzüntü duyarlar. Ve on sekiz. Ölümsüz topraklara giden tek cüce Gimli'dir. Cüceler aynen insanlar ve hobbitler gibi ölümsüz topraklara alınmazlar. Mandos'un salonları elbette ölümsüz topraklardadır ama oradan çıkmak mümkün olmadığı için onu saymıyorum. Yine de aynen insanlarda, hobbitlerde olduğu gibi cücelerde de bir istisna mevcut. En azından Gimli yanındaki Legolas ile ölümsüz topraklara doğru yelken açmıştır. Gimli'nin Yüzük Savaşı'nda vermiş olduğu çabalar göz önüne alındığında Valar tarafından kabul edilmiş olması da büyük olasılıktır. Bu da Gimli'yi ölümsüz topraklara giden tek cüce yapar.
Evet, lütfen yorumlara bu seri hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Ben devamlı bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Yeni seriler ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Bu arada daha fazla insana da ulaşmaya çalışıyorum. Siz de değerli yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok iyi olur. Aynı zamanda bir de like verirseniz o da harika olur. Daha fazla destek olmak isteyenler için de Patreon, Twitch ya da burada katıl mevcut. Oradan destek olabilirler. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.